Merhaba arkadaşlar, ben Manisa Büyükşehir Belediyesi Eğitim Merkezi Felsefe ve Felsefe Grubu Öğretmeni Süleyman Köroğlu. Bir önceki dersimizde TYT Felsefe Müfredatı'nın birinci ünitesi olan Milattan önce 6. yüzyıl, milattan sonra 2. yüzyıl felsefesinin ilk kısmını birlikte konuşmuştuk. Şimdi ikinci kısımla devam ediyoruz. İkinci kısmımızın ana gündemini oluşturan başlıklarımızı şu an tahtada görüyorsunuz. Sol tarafta daha önceki dersimizde de ele aldığımız Efesli filozof Herakleitos'un başlatıcısı olduğu değişim problemini ele alacağız. Sağ tarafta ise milattan önce 4. yüzyıla kadar devam eden Arke probleminin devamında Sokrates ve sonrası dönem felsefesini kısaca özetlemeye çalışacağız. İlk dersimizde felsefi faaliyetin hangi şartlar neticesinde filizlendiğini, felsefenin doğuşuna etki eden şartların neler olduğunu, niçin felsefenin Ege kıyılarında İonya uygarlığında başladığını ve bu başlangıca eşlik eden dönem şartlarını konuştuktan sonra felsefe faaliyetini başlatan ilk temel problem olan Arke meselesini ve Arke meselesine görüşleriyle katkı sağlamış dönem filozoflarını, özellikle Anadolu'da yaşamış filozofların kısaca görüşlerini ele almıştık. Bu mesele milattan önce 6. yüzyılda felsefi faaliyetin başlamasıyla start alarak tam 200 yıl boyunca milattan önce 4. yüzyıllara kadar devam etmiş bir süreçti. Bu süreç içerisinde sadece felsefe anlamında değil, bilimsel anlamda da iz bırakmış birçok tarihsel geçmişe sahip olan düşünürün ve bilim insanının yer aldığını söylemiştik. Arke problemini konuşurken bu probleme görüşleriyle yeni bir boyut kazandırmış olan, geçmiş dönemlerde Efesus ismiyle bilinen İzmir Efes'te yaşamış olan Karanlık lakaplı Herakleitos isimli filozofun hem arke problemine yeni bir boyut kazandırdığını hem de yeni bir sorunsalın kapısını araladığını söylemiştik. İşte o sorunsalımızın adı değişim problemi olarak biliniyor felsefe tarihinde.
Peki değişim problemi nedir? Herakleitos bu problemi hangi bakış açısıyla başlatmıştır ve bu başlatmış olduğu değişim problemi felsefe tarihinde nasıl bir iz bırakmıştır ve karşıt görüşler var mıdır? Kısaca buna değineceğiz. Değişim problemini az önce de ismini telaffuz ettiğimiz Herakleitos başlatmıştır. Herakleitos bu problemi şöyle bir tezle başlatmıştır. Her şey akar. Kısaca ifade ettim ama sözümüzün, bu söylemin devamı şöyledir. Aynı nehirde iki kez yıkanılmaz. Bunu bir örnekle de perçinlemiştir. Bütün var olanların, bütün varlık aleminin mutlak bir oluş ve değişime tabi olduğunu ve bu değişimden asla ve asla kaçınamayacağını vurgulamaya çalışmıştır Herakleitos bu sözüyle. Ve onun felsefe tarihinde klişeleşmiş meşhur sözüyle de bu felsefesini perçinlemiştir. O meşhur sözümüz neydi? Hemen hatırlayalım. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir sözüdür. Bu söz Herakleitos'un değişim felsefesini özetleyen ifadedir. Dikkat ederseniz ifadenin içerisinde değişmeyen tek şeyin değişim olduğunu vurgulayarak varlık alemindeki bütün var olanların mutlak bir değişime tabi olduğunu kısaca anlatmaya çalışmıştır. Ve bunu da az önce ifade etmiş olduğum gibi bir örnek ifadeyle desteklemiştir. Aynı ırmakta iki kez yıkanılmaz. Çoğu zaman okullarda felsefe sınavlarında yoruma dayalı sorularda soru olarak da karşımıza gelmiş olan bu sözün ifade etmeye çalıştığı şey aslında sözün, orijinal sözün kendisine odaklandığımızda açıktır. Herakleitos burada ilk kez bir ırmakta yıkanan kişinin tekrar aynı ırmağa yıkanmaya geldiğinde hem nehirin akan sulardan dolayı artık farklı bir boyut kazandığını, yani değiştiğini, hem de bireyin sürekli bir değişime uğradığı için farklı bir birey olarak tekrar ikinci kez ırmağa geldiğini vurgulamak istemiştir. Burada Herakleitos değişmenin sabit olduğunu vurgularken ilerleyen felsefi düşüncelere, ilerleyen dönemlerdeki felsefi anlayışlara da bir tılsım vermiştir. Bir yol açmıştır. Mesela Sokrates ve sonrası dönem felsefesinde Platon onun felsefesini devam ettiren bir filozof olmuştur. Yine Orta Çağ ve Yakın Çağ, Batı Çağ felsefelerine, 15. 17. yüzyıl felsefelerine geldiğimizde de konuşacağız. İleride diyalektik düşünce olarak bilinen karşıtlıkların birliği düşüncesini startlayan, başlangıç olarak yer alan bir düşünce olduğunu da rahatlıkla göreceğiz, söyleyeceğiz. Mesela ileride Alman idealizminin en meşhur filozofu olan Friedrich Hegel'in, yine Karl Marx'ın bu felsefeyi kullandıklarını ve geliştirdiklerini göreceğiz. Yine ilerleyen dönemde yine Whitehead isimli bir filozofun da, yine bir İngiliz filozofunun da değişim problemine katkı sağladığını göreceğiz. Ama filozofun açmış olduğu bu sorunsal felsefe tarihinin sorunsallar şekillendirmesi, çeşitlendirmesi anlamında da ayrı bir öneme sahip olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi Herakleitos'un bu sözü aynı zamanda onun karşıtların birliği adı verilen meşhur felsefi anlayışını da beraberinde getirmiştir. Peki karşıtların birliği düşüncesi neyi ifade ediyor? Herakleitos değişim fikrinden hareketle evrendeki karşıtlıkların, örnek verelim siyahla beyaz, sıcakla soğuk, kadınla erkek, yani bunları çoğaltabiliriz. Bu karşıtlıkların aslında her ne kadar karşıt olsalar da birbirlerini tamamlayan unsurlar olduğunu vurgulamaya çalışmıştır. Bu felsefenin aslında Uzak Doğu'da daha önceki dönemlerde Çin felsefesinde de bir önceki dersimizde ismini telaffuz ettiğimiz Lao Tse'nin Yin Yang felsefesiyle de uyuştuğunu, örtüştüğü noktalar olduğunu söyleyebiliriz. Karşıtların birliği düşüncesinde Herakleitos birbirine karşıt olan şeylerin aslında birbirini tamamlayan şeyler olduğunu vurgulamaya çalıştığı için ilerleyen süreçte diyalektik düşünce olarak ifade edilecek tez, antitez ve bu iki karşıtın birleşmesiyle oluşan sentez fikrinin de merkez düşüncesi olduğunu ifade edebiliriz. Kısaca özetlemek gerekirse karşıtlıklar aslında birbirini tamamlayan unsurlardır şeklinde bu felsefi açılımı özetleyebiliriz. Yani Herakleitos'la ilgili bilmemiz gereken birinci mesele onun değişim problemini başlatan filozof olduğu ve bunu savunduğu, bunu felsefesinin merkezine aldığı, aynı zamanda arke problemine ateş görüşüyle katkı sağladığını ve ekstradan da Değişim fikrinden hareketle ortaya atmış olduğu, ileride de diyalektik düşünce olarak perçinlenecek karşıtların birliği düşüncesini de savunduğunu, savunucusu ve başlatıcısı olduğunu söyleyebiliriz. Peki Herakleitos'un bu düşüncesine felsefenin fıtratı manasında bir karşıt görüş gelişmiş midir? Evet, yine bu dönemde yaşamış bir başka filozofumuz, ismi Parmenides. Parmenides görüşleriyle Herakleitos'u eleştirmiştir. Çünkü Parmenides'e göre değişim yoktur. Değişim olanaklı değildir. Varlık birdir, sabittir ve hareketsizdir. Böyle bir felsefeyi yürütüyor. Burada bu felsefeyi yürütürken ele almış olduğu düstur özellikle Kıbrıslı Zenon ismiyle bilinen bir felsefecinin paradokslarıdır. Özellikle bir Aşil paradoksu vardı, hareketsizlik paradoksu. Buradan da faydalanarak, buradan da etkilenerek Parmenides böyle bir görüş ortaya atmıştır. Çünkü hareketlilik ve değişim için belli bir mesafenin önce yarısını, onun da yarısını, onun da yarısını diyerek sonsuza kadar götürmüştür fikrini ve hareketsizlik onun temel felsefesi olmuştur. Yani Parmenides'e göre değişim yoktur, varlık birdir ve hareketsizdir felsefesi vardır. Zaten felsefi faaliyetlerin ya da felsefi meselelerin, problemlerin tamamında karşıtlıklar, farklı görüşler var olmuştur, var olmaya da devam edecektir. Değişim problemiyle ilgili arkadaşlar ana hatlarıyla bilmemiz gereken temel meseleler bu şekilde. Peki, bir önceki dersimizde de söylediğimiz gibi buraya kadar anlattığımız kısım gerek değişim problemi, gerek arke problemi 200 yıllık bir dönemi kapsıyordu. Ve milattan önce 6. yüzyılda başlayan felsefi faaliyet buradan hareketle milattan önce 4. yüzyıllara kadar geldi. Peki buradan sonra ne oldu? Felsefi faaliyet hem coğrafya değiştirdi hem de format değiştirdi. Bu ne demek? Yani milattan önce 6. yüzyılla milattan sonra, daha doğrusu milattan önce 4. yüzyıl arasındaki bu 200 yıllık süreçte arke problemi ve değişim problemini gördük.
Bu iki problem alanı da arkadaşlar felsefede ontoloji olarak bilinen varlıkla ilgili, yani varlıksal problemlerdi. Var olanlarla ilgili genel problemlerdi. Dolayısıyla bu süreç içerisinde yaşamış, yani bu dönem içerisinde yaşamış düşünürlere doğa filozofları denmesinin ana sebebi budur. Yani bu dönemde yaşamış, bu 200 yıllık süreçte yaşamış olan düşünürlerin genel adı doğa filozoflarıdır. Ya da orijinal adıyla arkadaşlar pre-Sokratikler deniyor felsefe tarihinde onlara. Türkçeleştirmek gerekirse Sokrates öncesi dönem filozofları şeklinde isimlendiriliyorlar. Sokrates öncesini konuştuğumuza göre artık Sokrates ve sonrası dönem felsefesini konuşmaya artık vakit gelmiş demektir. Sokrates Atina'da yaşıyor arkadaşlar. Dedim ya az önce, felsefe önce coğrafya değiştirdi. Aynı zamanda coğrafya değiştirirken format da değiştirdi. Peki bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Sokrates'in yaşadığı dönemle birlikte felsefe artık varlıkla ilgili değil de insanla ilgili problemleri konuşmaya başladı. Öncelikle Sokrates dönemiyle ilgili, Sokrates ve sonrası dönemiyle ilgili en önemli bilmemiz gereken ilk madde bu. Yani şunu söyleyelim ilk başta, Sokrates'le birlikte felsefi faaliyet varlıktan insana doğru evrilmiştir. Yani bu şu demek, Sokrates ve Sokrates'in döneminde yaşamış olan filozoflar varlıkla ilgili çok fazla problem alanıyla ilgili, varlık problemleriyle ilgili çok fazla mesai harcamamışlar. Daha çok insanın sosyal hayatıyla ilgili, insanla ilgili bir felsefi anlayış var. İşte ahlak, din, siyaset, sanat gibi daha çok insanın sosyal hayatıyla ilgili meselelerin felsefenin ana gündemini oluşturduğunu görüyoruz. Biz burada Antik Yunan'ın üç büyük düşünürü olan, ilk çağ felsefesinin üç büyük düşünürü olan Sokrates, onun öğrencisi Platon ya da diğer adıyla Eflatun ve Aristoteles'in ana hatlarıyla felsefi görüşlerini Bilmemiz gerektiği noktasıyla ele alacağız. Şimdi tabii bu dönemde Sokrates, Platon ve Aristoteles'in dışında sofistler adı verilen bir filozof topluluğundan da yeri gelmişken bahsedeceğiz. Öncelikle Sokrates'le başlayalım istiyorum. Çünkü Sokrates bu değişimi ilk başlatan filozoftur. Felsefe tarihi açısından da önemi vardır. Öncelikle varlıktan insana evrilme noktasında yapmış olduğu duruşla. Sokrates kimdir? Sokrates Atina'nın o dönemde oldukça değer verilen halktan bir filozof. Çok soylu bir tarafı yok. Görüşlerini açıkça ifade etmekten, karşıt görüşleri eleştirmekten hiçbir zaman çekinmemiş ve hayatının merkezine sorgulamayı esas almış bir filozoftur Sokrates. Bu anlamda hem kendi döneminde hem de kendisinden sonraki dönemi ciddi anlamda etkilemiş bir filozoftur. Peki Sokrates'le ilgili yazılı eser var mıdır? Yoktur. Sokrates'in kendine ait bir yazılı eseri yok. Sokrates'in yaşamını ve görüşlerini öğrencisi Platon'un yazmış olduğu eserlerle öğreniyoruz, biliyoruz. Peki Sokrates'le ilgili hangi sözler akılda kalmıştır? Onun felsefesini özetleyen, sorgulanmamış bir yaşam, yaşam değildir. Tek bir şey biliyorum, o da hiçbir şey bilmediğim şeklindeki sözleri felsefe tarihinde iz bırakmış ve bir felsefi duruş sergilemesini sağlamıştır. Tabii bütün bu sözlerin arkasında özlü parantezler, özlü mesajlar vardır. Bunu da görebilmek için Sokrates'in yaşam biçimini ve yaşam felsefesini doğru yorumlamak ve doğru görmek gerekir. Öncelikle Sokrates'in bu sözlerinden hareketle onun sorgulayan ve öncelikle kendini bilen bir filozof olduğunu anlıyoruz. Çünkü özellikle ikinci söylediğim sözde insanın önce kendini tanıması gerektiğini ve buradan hareketle kendini inşa etmesi gerektiğini söyleyen bir felsefi düstura sahip olduğunu görüyoruz. Sokrates arkadaşlar felsefi manada hangi konularda hangi görüşleri ortaya atmıştır? Biz Sokrates'le ilgili felsefe meseleleri anlamında neleri bilmeliyiz? Oradan gidelim. Daha çok yaşamından ziyade felsefi görüşleriyle ilgili izler bırakalım. Öncelikle onun ele aldığı en önemli noktalardan bir tanesi bilgi. Bilgi konusunda nasıl görüşlere sahiptir? Öncelikle bundan bahsedelim. Az önceki sözünde de söylemiş olduğu gibi tek bir şey biliyorum, o da hiçbir şey bilmediğim derken aslında bilginin çok büyük bir derya olduğunu ve insanoğlunun ne yaparsa yapsın, Her şeyi bilebilmesinin asla mümkün olmadığını vurgulamaya çalışmıştır. Burada Sokrates, insanoğlunun bilgilerinin mutlaka bir sınırı olduğunu ve insanların bildiklerinin farkında olması gerektiğini, hatta ve hatta bilmediklerinin de farkında olması gerektiğini vurgulamaya çalışmıştır. Çünkü insan öncelikle neyi bilmediğini bilirse kendini en iyi bu şekilde tanıyabilir. Bu bağlamda uygulamış olduğu Sokratik yöntemi de bu sözün, bu felsefi anlayışın ışığında gelişmiştir. Şimdi bilgi konusunda kavramsal gitmek gerekirse öncelikle Sokrates'in bir rasyonalist olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Peki rasyonalist ne demek? Bilginin kazanımı noktasındaki görüşüdür. Bilginin kazanımı noktasındaki duruşudur rasyonalistliği. Peki rasyonalist kime denir? Rasyonalist arkadaşlar bilginin akıl yoluyla kazanıldığını savunan görüşe deniyor arkadaşlar. Tabii Sokrates'in yaşadığı dönemde böyle bir akım ismi yoktu. Sonradan felsefe tarihçileri tarafından verilmiş bir kavram ismidir. Bilginin akıl yoluyla sistemleştirildiği aslında burada vurgulanmaya çalışılıyor ve bu duruşundan dolayı, bu görüşünden dolayı rasyonalizm akımının, yani akılcılık akımının ilk temsilcisi Sokrates'tir diyebiliriz. Tabii bilgiyle ilgili görüşleri sadece bununla ilgili sınırlı değil. Rasyonalistliğinin bir de doğuştancılığı var. Bu ne demek? Sokrates bilginin akıl yoluyla kazanıldığını ve bilgilerin doğuştan aklımızda yer ettiğini düşünüyor. Yani Sokrates'e göre bilgilerimiz doğuştan geliyor. Peki bu ne demek? Sokrates şunu savunuyor. Diyor ki insanoğlu dünyaya geldiğinde bilgiler zihninde yüklüdür. Peki bilgiler zihninde yüklüyse insanoğlu bilgileri öğreniyor mu, hatırlıyor mu? Tabii ki de hatırlıyor. Çünkü zaten bilgiler onun görüşüne göre, onun inanışına göre insanın zihninde doğuştan mevcut. Yapması gereken sadece doğru önermelerle, doğru sorgulamalarla bu bilgileri ulaşmak, bu bilgileri onun tabiriyle doğurtmak. Neden bu kavramı kullandık? Neden doğurtma kavramını kullanıyoruz? Çünkü doğurtma kavramı Sokrates'e has bir kavramdır. Onun annesinin ebe olması özellikle bu kavramı kullanmasında etkili olmuştur. Çünkü Sokrates'in şöyle bir ifadesi var. Nasıl ki diyor annem yeni bir çocuğun doğuşuna vesile oluyorsa ben de öğrencilerime yeni bir şey öğretmiyorum. Onlar da var olan potansiyeli çıkartıyorum. Yani bir nevi doğurtuyorum demek istiyor. İşte Sokrates'in bu mantaliteyle yürütmüş olduğu özel yönteminin adına mayotik yöntem deniyor felsefede arkadaşlar. Türkçe adıyla doğurtma yöntemi. Tabii burada annesini düstur aldığını, rehber aldığını, rol model aldığını görüyoruz. Ancak burada felsefi fikirlerinin örneği olarak bunu kullanmıştır. Tabii ki de tek uyguladığı yöntem mayotik değildir. İroni adı verilen bir yöntem de kullanmıştır. Yani Sokratik yöntem ana hatlarıyla iki parçadan oluşuyor. İroni yöntemi. Burada Sokrates az önceki o meşhur sözünden hareketle öncelikle karşıdaki muhatabının neyi ne kadar bildiğini sınıyor ve onun eksikliklerini tespit ettikten sonra mayotik yöntemi devreye sokarak onun bildiklerini ona göstermeye, yani doğurtmaya, bilmediklerini de haznede var olduğunu, aklında var olduğunu düşündüğü için doğurtmaya çalıştığı sistematik düşünsel yöntemi olarak söyleyebiliriz. Bunun tamamına, yani ironi ile mayotik yöntemin bir araya gelmesiyle oluşmuş yönteme de Sokratik yöntem deniyor arkadaşlar. Toparlayacak olursak bilgi konusunda iyi bir rasyonalist olduğunu, bilginin akıl yoluyla kazanıldığını ve bilgilerimizin doğuştan geldiği fikrini savunduğunu bir kez daha vurgulamış olalım. Şimdi bilgi konusunda bu tarz görüşlere sahipken Sokrates'in varlık ve diğer alanlarda, ahlak alanında özellikle nasıl bir duruş sergilediğini ele almamız gerekiyor. Bilmemiz gereken noktalardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Çünkü Sokrates insanın birçok yaşamıyla ilgili birçok noktada felsefi görüşler ortaya koymuş bir filozoftur. Hemen onun ahlak konusunda da ahlaki bakımdan nasıl bir felsefi duruşa sahip olduğu noktasında birkaç kelam edelim. Az önce de söylediğim gibi Sokrates'in genel felsefesinde öncelikle insanın kendini bilmesi yatar. Dolayısıyla öncelikle insan kendini bilmelidir.
Kendini bilmesinin yolu da neyi bilip neyi bilmediğinin farkında olmasından geçer. Kendini bilen insan da buna göre ne yapacaktır? İyiyi ve kötüyü, doğruyu ve yanlışı birbirinden ayırt etmek durumunda olacaktır. Kendini bilen insan, iyiyi kötüden ayıran insandır. İyiyi kötüden ayıran insan da yavaş yavaş bunu ne yapmalıdır? Davranışlarına yansıtmalıdır. Yani Sokrates'e göre iyiyi bilmek yeterli değildir. Kötüyü bilmek yeterli değildir. İyiyi bilip hayatımıza yansıtmak, kötüyü bilip hayatımızda bunlardan uzak durmak önemlidir. Yani bilmek gerçekten çok önemlidir. İlk adımdır. Çünkü Sokrates'e göre bir insanın başına gelebilecek en büyük kötülük cahilliktir. Öncelikle bilgiye sahip olması gerekir. Daha sonra bu bilgiyi tabiri caizse tasniflemelidir ve bu tasniflemeden sonra da bunu hayatına enjekte etmelidir. Yani hayatına yansıtmalıdır. İyinin ve kötünün ayırdına varan ve yaşamına yansıtan bir varlık, bir ahlak anlayışı, bir davranışsal duruş formüle eder, formalize eder. Yaşamına yansıtan insan ne yapacaktır? Erdemli olma yolunda emin adımlarla ilerleyecektir. Sokrates'in ahlak felsefesi anlamında, yani ahlaki anlamdaki anahtar kavramı arkadaşlar erdem kavramıdır. Erdemli olmak onun için çok önemlidir. İnsan hayatı için, insan yaşamı için çok önemlidir. Erdemli olmanın yolu da işte bu formülete edilmiş adımlardan geçer. Önce bilgiye sahip olacak. Neyi bilip neyi bilmediğinin farkında olacak. Yani kendini bilecek ve böylelikle iyinin ve kötünün ayırdına varıp bunu hayatına yansıtacak ve buradan hareketle de erdeme ve mutluluğa açılan kapı bizi bekliyor olacak. Sokrates'in ahlaki merkezine aldığı görüşler bu çerçevede arkadaşlar. Yani özellikle bilgi ve ahlak konusundaki görüşleri değerli. Bunun dışında Platon'un eserlerinde lafzı geçen <clears throat> daha başka görüşleri çok fazla olmasa da siyasi duruşu noktasında dönemin Atina felsefesini, Atina siyasetini, yönetim anlayışını ki aristokratik bir yapı var, sınıflı bir yapı var, eleştirdiğini ve bu nedenle de İlerleyen yaşlarda olmasına rağmen Atina yönetimi tarafından yargılanıp idam ettirilen bir filozof olduğunu biliyoruz. Atina mahkemelerinde yargılanarak baldıran zehiri içirilerek idam edilen filozof olmuştur Sokrates. Maalesef böyle de bir yaşantısı vardır. Hatta geçtiğimiz günlerde sosyal medyada da takip ettim. Sokrates'in mahkemesi görüldü. Yaklaşık yüzyıllar sonra mahkemesi görüldü ve beraat etti. Bu da ekstra bir bilgi olarak köşede dursun.